Bu ses ne ya? Aa, ben bunu Elif haber vermeliyim. Nasıl Baby Yoda gelmiş. Elif Sinem buna sevinir mi üzülür mü acaba? Ben gidiyorum. Elif!
Sinem bak ne buldum. Baby Yoda filmi izleyelim mi birlikte?
Olur izleyelim, aç anne filmi.
Hadi açalım da izleyelim. Ay Elif mısır mı patlatsaydık?
Elif, Elif Sinem.
Aa Murat.
Bak bak bak, dışarıda Baby Yoda var. Baby Yoda'nın bebeği var ya, o gelmiş. Çabuk çabuk. Hadi balkona balkona çabuk.
Ya yok yok buradan geliyor ses. Biz açtık onu.
Yok yok, ben gözlerimle gördüm. Telefona bakıyordum. Gel Elif, balkonda
Anne!
Kızım baban hayal görüyor galiba ya.
balkonda.
Bak televizyonda Murat, gerçekte değil.
Geldiyse de çok tatlı ya.
Ya gel Elif, gel sen. Gel annene bakma, gel çabuk çabuk.
Allah Allah ben de merak ettim bakayım.
Balkonda balkonda dışarıya gelmiş kapının ağzına.
Baban şaka yapıyor galiba bize.
Hayır ya.
Elif gerçekten oradan bak bakayım anneciğim.
Yok.
Murat sen yine şaka mı yapıyorsun ya?
Hayır hayır, orada ben gidin görün işte, korkar mısınız sevinir misiniz bilmiyorum.
Seviniriz tabii ki Elif Sinem Baby Yoda'yı çok seviyor. Hani neredeymiş? Bakayım anneciğim, açamadın mı? Dur yardım edeyim. Şöyle açalım bakalım.
Kar yağıyor.
Aa, Baby Yoda gelmiş Elif. Gerçekten burada uçuyor, baksana şuna.
Evet ben gittim.
Hayır Elif gitme. Elif buraya gel anneciğim, nereye gidiyorsun? Elif anneciğim buraya gel hadi. Hadi o içeri gelsin gel. Hadi içeri gir. Dışarısı kar yağmış bak, çok soğuk. Elif bu niye havada uçup duruyor ya sürekli? Baby Yoda hadi gel içeri. Aa içeri de gelmiyor. Neyse anneciğim hadi kapatalım, çok soğuk çünkü. Baby Yoda gelmiyor anneciğim ya. Elif gelmiyor Baby Yoda. Aa Elif kayboldu. Nereye gitti ya? Baby Yoda. Nereye gitti? Acaba uçtu mu, ne yaptı? Nereye gitti bu ya? Elif Baby Yoda yok oldu anneciğim ya. Nereye gitti bu? Anneciğim hadi içeri girelim.
Arkamda.
Yok kızım arkamda baktım yok. Hani nerede? Aa içeri girmiş. Kapı açıkken resmen içeri girmiş. Ne ara girdi Elif bu içeriye? Bücür buraya gel Bücür. Bak Baby Yoda burada. Baby Yoda hadi gel içeri gel. Senin filmini seyrediyoruz biz de. Hadi gel içeri. Elif Baby Yoda'yı içeri çağır anneciğim. Hadi gelsin.
Baby Yoda.
Baby Yoda. Aa geri kayboldu bu. Bücür Baby Yoda nereye gitti?
Anne benim arkamda.
Hani nerede?
Benim arkamda.
Hani senin arkanda, şaşkın şaka yapma. Bücür Baby Yoda nereye gitti gördün mü? Aa Bücür de görmemiş.
Anne oturma odasında olabilir mi?
Dışarı mı çıktı acaba? Gel bakalım anneciğim nereye gitti bu şaşkın? Hadi bakalım gel. Ha Elif bak burada. Görüyor musun? Mutfağa girmiş.
Ben de uçacağım.
Nereye bakalım gel bakalım Elif'ciğim. Bücür. Aa Baby Yoda burada Elif, içeriye girmiş. Ya bu niye havada uçup duruyor? Baby Yoda gelsene, senin filmini seyrediyoruz.
Evet ya.
Niye gelmiyor bu, peşimizden geliyor, hiçbir şey de söylemiyor Elif.
Anne oturma odasına gidelim, peşimizden geliyor.
Biz nereye gidersek arkamızdan geliyor ne de olsa. Gel bakalım anneciğim. Aa Bücür. Bücür de.
Anne burada.
Bücür de içeriye girdi. Bücür, ne oldu, korktun mu sen Baby Yoda'dan? Korkma ya, o çok tatlı bir karakter. Bak görüyor musun tatlılığını? Senin gibi bebek o da. Efendim anneciğim. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Baby Yoda nerede?
Baby Yoda nerede? Mutfaktaydı biraz önce.
Ben de göremedim ya, bakıyor özellikle.
Dur bakayım, çekil.
Anne.
Ha nerede? Aa gitmiş.
Anne oturma mısın?
Burada da yok. Nereye gitti? Bücür, Baby Yoda nerede gördün mü? Ay Bücür çok sinirli bakıyor.
Bücür arkamda.
Çok sinirli bakıyor. Galiba burada. Murat.
Aa burada burada.
Ha Elif bak burada. Nereye gidiyor bu ya? Geldiğiyle gittiği bir oluyor. Elif Sinem, Baby Yoda burada bak. Gel içeri gel. Ta buraya kadar geldin, içeriye gel bari. Elif, Bücür. Bak Baby Yoda içeri girmiş. Filmini aç da hadi girsin içeri. Baby Yoda gel. Aa kayboldu yine bu. Elif bu evin içinde gezip duruyor. Nereye gitti bu? Baby Yoda. Mutfağa mı geri girdi acaba?
Anne burada burada.
Mutfakta da yok. Ha nerede? Kızım burada da yok. Elif acaba yukarı mı çıktı?
Ama anne ben filmini izleyeceğim.
Yoda neredesin? Aa Elif Sinem, Baby Yoda burada merdivenlerden çıkıyor yukarıya, senin odana gidiyor galiba. Baby Yoda buraya gel. Elif yukarıya çıktı.
Anne.
Nereye gitti bu şaşkın ya? Aa Elif çağırıyoruz çağırıyoruz gelmiyor bu.
Anne burada.
Hani nerede? Yoksa salıncakta mı? Çevir bakayım salıncağı, oraya mı geçti hemen? Şaşkın. Bakayım. Aa filmi de açık.
Burada.
Aa şimdi de buraya gelmiş.
Anne filmini açıyorum.
Bak Baby Yoda senin filmini izliyoruz. Bak görüyor musun? Elif. Ay anneciğim ne diyeceğim? Bu Baby Yoda çok sessiz sakin. Ben bundan korkmaya başladım ya. Niye geldi ki bu? Elif Sinem bu Baby Yoda niye geldi anneciğim ya?
Anne bilmem, ben çağırmış olabilirim.
Anneciğim biz sadece filmini seyredecektik. Geldi buraya oturdu, bakar mısın?
Hadi filmin içine gir Baby Yoda'da.
Aa Bücür de geldi, artık korkmuyor ondan bak. Bücür nereye gidiyorsun? Baby Yoda'nın yanına mı gidiyorsun? Senin salıncağına mı binmiş o? Hemen onu kovalım buradan eğer kıskandıysan. Bak Bücür çok üzüldü. Elif Sinem gitsin Baby Yoda buradan.
Anne gitmesin.
Bücür gitsin deme oğluşum. Gel bakalım Bücür. Gel oğlum gel. Gel küsme gel. Aa Bücür bize küstü Murat. Baby Yoda çok sevimli dedik, seviyoruz dedik, bize küstü. Gel bakalım gel. Tamam seni bindirelim salıncağına gel. Aa Elif bize görüyor musun Bücür?
Tamam ben sizi seviyorum.
Bak. Aa Baby Yoda gitmiş. Elif nereye gitti?
Filmin içine girdi herhalde, televizyon sallandı.
Televizyon içine mi girdi?
Evet televizyon sallandı daha yeni.
Murat nereye gitti bu Baby Yoda?
Bilmiyorum ki, Elif doğru söylüyor olabilir.
Bakayım şuralara, bu yukarıya çıkmış olmasın? Aa gerçekten filmin içine girmiş Elif bu tekrardan, şuna bak.
Evet.
Bücür gitti Baby Yoda, bize küsmene gerek yok. Ben yine de bakacağım buralara, burada mı? Baby Yoda neredesin? Aa burada yok. Nereye gitti ya? Burada da yok. Geri mi çıktı acaba? Burada da yok.
Balkonda da yok. Baby Yoda geri gitmiş Elif.
Kurtulduk Elif, kurtulduk.
Yok ya, ne kurtulmaz, çok tatlı bir şeydi ya.
Ben çok korktum ama.
Nereye gitti? Bücür. Bak senin yüzünden gitti Baby Yoda ya. Bak görüyor musun yaptığını? Aa Murat, Bücür oraya bakıyor. Gel gel gel. Bücür oraya bakıyor. Geri geldi galiba.
Hadi gel bakalım bize.
Bücür neredesin? Aa Bücür. Murat, dev bebekler geldi bu sefer de.
Aa, bebekler mi geldi?
Evet, Baby Yoda gitti, dev bebekler geldi. Bunların burada ne işi var yine ya? Eyvah eyvah. Elif Sinem koş. Elif.
Koş Elif koş.
Elif bak, dev bebekler tekrar geldi. Anneciğim Yoda gitti, dev bebekler geldi. Al şunları ya.
Yo zaten bizim evimizdeydi.
Yok anneciğim, biraz önce baktığımda burada değildi. Bak ikisi birden gelmiş yine. Bunların burada ne işi var ya? Bunlar Baby Yoda mı getirdi yoksa?
Sana bakıyor bak. Çok kötü sana bakıyor. Sana bir planı var herhalde bunun.
Ne diyorsun bebek, söyle bakayım. Yok ya, bir planı falan yok.
Dur bana söylüyor zaten.
Ne söylüyor anneciğim sana ya? Elif arkandakine bak. Baby Yoda mı getirmiş bunları?
Ama bu o
Bak arkanda arkanda.
Ah! Ah Baby Yoda. Ya sen ne yapıyorsun burada ya? Bebeklerini de alıp gider misin lütfen buradan? Bir kayboluyorsun, bir geliyorsun, peşimizi de bırakmıyorsun.
bebekler yok.
Hani? Aa bebekler yok.
Babam da yok.
Nereye gittiler? Ya da yoksa sen mi kaçırdın bak? Baban da yok, Elif Sinem şey de yok. Bebekler de yok. Onlar o mu Aha kayboldu. Nereye gitti bu ya? Elif kayboldu yine. Elif içeri girelim, koş. Koş koş içeri girelim koş.
Yürü dalıyorum.
Baban nerede Elif? İçeri gitmiştir belki baban ya. Hemen kapıyı kilitliyorum. Aa Baby Yoda da yok oldu, kayboldu geri. Elif. Elif de gitti. Elif neredesin? Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Bebekler buraya gelmiş. Eyvah eyvah. Elif Sinem. Baban nerede peki? Aa düştü bu bebek. O da oturmuş salıncağa, Baby Yoda'nın yerine oturmuş. Bakar mısın?
Baby.
Bücür. Bak Bücür çok sinirleniyor bebeklere, görüyor musun? Bücür'ü sakın bırakma anneciğim. Korktun mu anneciğim? Bak Baby Yoda da gitti. Bebekleri de çöpe atıyorum, tamam mı? Gel bakalım buraya gizemli bebek. Murat neredesin? Ay Elif bunların ikisi de burada yan yana. Ne yapacağım ben bunlarla ya?
Anne dursun oynayalım.
Hayır durmasın istemiyorum ben bu bebekleri. Baban da yok nereye gittiyse ya. Allah Allah bu bebekleri atayım. Aa bebekler? Elif bebekler gitti.
Anne ayak sesini duydum.
Kimin ayak sesini duydun?
Bebeklerin.
Nereye gitti? Yürüyerek mi gitti? Benim arkam dönüktü. Bücür bul bakalım nerede bu bebekler? Nereye gitmiş? <gasps> Bu da Murat sen miydin ya?
Bak. Bendim, bebekleri sakladım. Size plan yaptım.
Elif Sinem de diyor ki babamı Baby Yoda kaçırdı diyor ya.
Kötü planlar yaptım.
Kızım Baby Yoda babanı ne yapsın senin ya? Yalnız bu bebekler hala nereden geldiği bilinmiyor.
Bu bebekleri dışarı atalım mı?
Atalım.
Hadi dışarı atalım. Sen de bu bebekleri iyice fırsat bildin, bizi korkutup duruyorsun Murat ha. At bakalım dışarı.
Şu bebeği versene.
At, kurtulalım şu bebeklerden. Ben bu bebekleri de sevmiyorum. At dışarı. Bak bak hareketlere bak, yapma şöyle şeyler ya. Elif, Baby Yoda nerede anneciğim?
Bu kaçıncı oldu gol?
Baby Yoda nerede Murat?
Baby Yoda'yı görmedim.
Ben onu alacağım.
Atırma arasında.
Ben onu alacağım. Hani nerede? Şakacı seni, burada da yok. Ben onu alacağım, onu oyuncak diye oynayacağım Elif Baby Yoda'yı. Ne dersin?
Ben de oldu.
Hani nereye gitmiş bu Baby Yoda? Buranın da kapısını kapattım. Resmen Baby Yoda da gitti. Bebekler de gitti.
Ne olacak?